Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. yirmi dokuz Temmuz günü İsveç Ligi on yedinci hafta mücadelesinde Mjallby Stockholm'u ağırlayacak, A I K'i ağırlayacak evinde. Şimdi Mjallby geçtiğimiz hafta Sundsvall karşısında aldığı mağlubiyet bence onlar için ağır bir mağlubiyetti. üç birlik mağlubiyet. Sahada yoklardı ve aslında kadro olarak da oynanan oyun olarak da şu ana kadar geldiğimizde yakın takımlarda Mjallby'nin böyle ağır bir mağlubiyet almasını beklemiyordum ben açıkçası. Rakipleri A I K ise önce bence onların Åtvidaberg karşısında aldıkları bir sıfırlık sonuç çok önemli. Zaten hani savunma futbolunu İsveç Ligi'nde en iyi oynayan takımlardan biri ve Åtvidaberg gibi hücum gücü yüksek bir takıma karşı da gol yemeden maçı tamamlamaları ki hani son dönemde üçer üçer atarak gidiyordu Åtvidaberg. Gerçekten onların savunmasının ne kadar sağlam olduğunu gösterdi bence. E, bu maça da gelince zaten Mjallby'nin dört maçtır içeride alt bitiyor. Son on maçının sekizi alt bitmiş. E, zaten A I K Stockholm'de yine dediğim gibi savunması çok sert bir takım. O yüzden bu maçta benim önereceğim bahis alt bahsi. Bir maç sonu bahsi olarak bakacak olursak ise hani bir beraberlik denenebilir. Çünkü şu an oynanan ligler arasında gerçekten zaten e, oran olarak baktığımızda yüzde olarak en çok berabere sonuçlanan lig İsveç Ligi. Zaten bu ligde hani maçların rastgele üç dört maç seçip bile beraberlik oynanabilecek bir lig aslında. O yüzden bu maçta zaten beraberliğe de yakın bir maç bence. E, maç sonu bahsi olarak sıfır önereceğim o yüzden ama dediğim gibi bence maçın banko bahsi gol bahislerinden alt.
Babatorik.